Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Yine yerli yivli av tüfekleri üzerine bir genel kültür videosuyla karşınızdayım. Ve bu video aynı zamanda doğrudan ulusal güvenlikle de alakalı olacak. Özellikle pek çok yivlici avcımız var. Bu avcılarımızın da bir özellikle merak ettiği konu var. Diyorlar ki şimdi biz bu yivli av tüfeklerini aynı zamanda bir düşman işgalinde ulusal güvenlik içinde aldık. Lakin namlular çok hızlı ısınıyor. Bu şartlar altında bu tüfekler ne kadar verimli olur? Şimdi dostlar, böyle bir durumda öncelikle bilmeniz gerekir. Her tür silahın namlusunun fazla ısınması hiç iyi değildir. Kesinlikle önerilmez. Bu anlamda zaten o kadar yüksek atış sayılarına çıkmanız yanlış olur. Özellikle pek çok yivlici dost bu anlamda hani yüksek atış sayılarını bakın özellikle bunları çok merak ediyor. Haliyle şimdi dostlar bir düşman işgali ihtimali gibi bir olay esasında gündemimizde yok. Bu anlamda avcı kamuoyumuz ve yivlicilerimiz tabii ki yeterince bilgilendirilmedi. Ama buna karşılık öyle bir ihtimal söz konusu olursa tabii ki bilgilendirileceklerdir. Yalnız şunu bilin bakın, keskin nişancı ateşi çok kolay tespit edilen bir ateş olduğu için keskin nişancı ateşi başladığı zaman doğrudan yerini tespit edip havaya uçurma yoluna gidiyorlar. Artık roket mi atarlar, füze mi atarlar, bir tankla mı vururlar, bir helikopterle mi havaya uçururlar bilinmez. Sniper çok tehlikeli bir düşman olduğu için kısacası doğrudan patlatmak, yok etmek, ondan kurtulmak kısacası yoluna gidiyorlar. Haliyle bakın, öncelikle yüksek atış sayılarına çıkmanız son derece yanlış. Bu anlamda hani bazı avcılarımız ya ben üzerime 150 tane fişek alacağım, ben bununla gümbür gümbür ateş edeceğim, ondan sonra bu tüfeğin namlusu ateş gibi olacak, ben bu savaşı nasıl yapacağım? Kısacası o tip bir bakın sniper savaşı yok. Özellikle hani binaların üst katları, yıkıntılar, bunların duvarlarının arkasına birer delik delip ardından namluyu bile dışarı çıkartmadan ve hatta kulaklığınızı da takıp ateş etmeden önce özellikle kapalı yerden atıyorsanız hani belli bir ateş açmanız lazım. Ayrıca dostlar atış sayınız özellikle düşük olacak ve görerek hedefe özellikle gerçekten iyi nişan aldığınızda atacaksınız. Aksi takdirde çünkü her atışınız zaten yerinizin belli olma sebebi olacak. Haliyle ister istemez zaten atış sayınız hep düşük kalacak.
Ayrıca bir 15-20 atış yaparsanız zaten önerilen şey yerinizin değişmesi olduğu için zaten oradan kalkıp başka bir noktaya gideceksiniz. Sonra tüfeği yere koyacaksınız. Sonra duvara gene bir delik açacaksınız. Onun arkasına yerleşeceksiniz falan derken zaten tüfeklerinizi ısıtmamanın kısacası bir yoluna bakacaksınız. Bu anlamda bizim yerli yivli av tüfekleri de esasında bu gibi kullanımlara uygundur. Ama işte henüz hani konjonktürde o tip bir ihtimal olmadığı için doğrudan Türkiye'yi bir düşman işgali üzerinde hani durmadığımız için tabii ki yeterli bilgilendirmeler yapılmamış olabilir, normaldir. Ama bu gibi bazı şeyler tabii ki sizlere o tip bir konjonktürde anlatılacaktır dostlar. Atış sayılarınızı düşük tutarak en yüksek zayiatı verdirip yerinizi de özellikle belli etmeden kullanacaksınız. Haliyle zaten tüfeklerinizin namlularını çok ısıtmadan kullanmanın imkanı ve tabii ki yeterli zamanı haliyle mecburen olacaktır. Ama öyle üzerinizdeki fişeği boşaltmaya kalkarsanız bırakın yerli tüfeği arkadaşlar, ithal tüfeğin bile namlusunu ateş gibi yapıverirsiniz. Haliyle hani bu işler özellikle hep maceradan uzak yapılan işler olduğu için doğru bilgilendirme ile ve özellikle ister istemez polis teşkilatının ve silahlı kuvvetlerinin de yönlendirmelerine tam olarak uymak kaydıyla, anlatabiliyor muyum? Yani yürütülebilecek öyle özellikle savaşlar, çatışmalar, çarpışmalar her neyse. Haliyle dostlar, öncelik zaten çok fazla ateş etmeden, yerinizi belli etmeden en düşük atış sayısıyla en yüksek zayiatı yaratmak. Haliyle tüfeklerinizin namlularını yakmadan, özellikle yerinizi belli etmeden, ihtimal bile doğsa yerinizi değiştirip yeni bir yer bulup ondan sonra gene bir delik delip ondan sonra gene arkasında yerleşip ondan sonra gene hedef tespiti yapmaya çalışıp kısacası zekice yürütülecek bir olay. Ama dediğim gibi avcılarımız yeterli atış becerisine fazlasıyla sahip. Özellikle domuz avcılarımız haliyle hareketli hedef başarıları da çok fazla, çok da başarılı olacaktır. Bakın özellikle çok değerli bir kardeşim var. Onun 500 metreden 550 metreden arkadaşlar koşan iki yaban domuzuna yaptığı iki atışı bir görseniz 2'de 2, ikisi de lüpür lüpür gidiyor vallahi. Arkadaşlar yani bizim yivlicilerimizin bir de böyle bir avantajı var. Saksı vurmak yani sabit hedefe atış değil, hareketli hedef becerisi yüksek yivlicilerimiz var. Ve gerçekten böyle şeyleri anlattığım zaman biz profesyoneliz diyen bazı insanlar inanmıyorlar bile. Kesip bir video atı veriyoruz, bu sefer de dilleri düşüyor. Aman Allah'ım, siz bu kadar öğrendiniz mi bu işi diye. Arkadaşlar kendinize güvenin. Devamı tüfeklerinize güvenin. Kalanı zaten doğru yönlendirmeyle başarı ve zaferle taçlanacaktır diyerek. Yüksek müsaadelerinizle huzurlarınıza diliyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.